Manolya çiçeği bileklik, 120 lira. Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam 90 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 120 lira. Ahşap masa lambası, 90 lira fiyatı. 4 bölmeli saklama kabı, 45 lira. Kumandalı akülü araba, 1250 lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, 80 lira. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Patates saklama kabı, 15 litre kapasiteli, 60 lira fiyatı. Şafır kesme tahtası, 30 lira fiyatı. Arzum Multi Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, 15 lira. Çift katlı yemek kutusu, 45 lira fiyatı. Fakir buharlı ütü, 2 yıl garantili, 449 lira fiyatı. 4 bölmeli ahşap ayakkabılık, 499 lira. Ahşap kıyafet ve elbise askılığı, 12 tanesi toplam 120 lira. Kili valiz seti, toplam 440 lira fiyatı. Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 120 lira. 6 parça meşrubat bardağı seti, toplam 30 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 250 lira fiyatı. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, 30 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Metal stand yağdanlık, 34 lira fiyatı. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Dekoratif minder, 360 lira. Nikokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi 16 lira. Seramik tuzluk ve biberlik, 14 lira. Ütü masası, 160 lira fiyatı. 12'li brownie kek kalıbı, 35 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira. Üçlü ölçü bardağı seti, toplam 20 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 180 lira. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. 5 parça ahşap desenli banyo seti, toplam 150 lira. Asılabilir duvar rafı, 20 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Masa üstü abajur, 40 lira fiyatı. Katlanabilir dikdörtgen masa, 85 lira.
Dolgulu yer minderi, 49 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. 4 kapaklı ve 6 raflı çok amaçlı mutfak dolabı, 380 lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, 80 lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi 11 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi 13 lira. Vakumlu banyo rafı, 15 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Kare çiçek saksısı, tanesi 7 lira. Polosu kazaklık el örgü ipliği, tanesi 9 lira. Çok amaçlı çekmeceli organizer, 20 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. 12 fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, 30 lira. Çelik karıştırma kabı, tanesi 12 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Dokunmatik damacana su pompası, 45 lira fiyatı. Masajlı sırt kesesi, 12 lira fiyatı. Plastik saplı gırgır, 8 lira. 15'li gül şekilli silikon kek kalıbı, 15 lira. 3 adet buzdolabı düzenleyici, toplam 10 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. İçli köfte aparatı, 20 lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira fiyatı. Mikrofiber toz fırçası, 15 lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. Mayalama kabı, 15 lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, 10 lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, 10 tanesi toplam 20 lira. 104'lü ölçek kaplı erzak saklama kabı seti, toplam 110 lira. Çok amaçlı ve çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 280 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 420 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dijital baskılı ve leke tutmaz salon halısı, 80'e 300 santim ölçülerinde, 240 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili, 320 lira fiyatı. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Dörtlü su bardağı, 70 lira. Akrilik 5 parça banyo seti, 35 lira fiyatı.
Stor beyaz perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 120 lira. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 95 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. İki katlı banyo düzenleyici organizer, 60 lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam 110 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Farklı renk seçenekleri ile, oval sandalye örtüsü, 30 lira fiyatı. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. 2 adet damla duvar lambası, 199 lira fiyatı. Fakir dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 650 lira. Örgü desenli halı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 310 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 40 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 499 lira. Kumaş çapraz askılı çanta, 190 lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam 95 lira fiyatı. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Karaca ekmek kutusu, 160 lira fiyatı. Karaca cam çaydanlık, 500 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 199 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arzum tost makinesi, 2 yıl garantili, 600 lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti, toplam 70 lira. Arnica toz torbası elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 1299 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 35 lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 320 lira fiyatı. Sandalye minderi, 40 lira fiyatı. Beşli dekoratif saklama kabı seti, toplamı 85 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 1899 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira. Çift hazneli tablet mop, 199 lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı 80 lira. Kademeli masa lambası, 54 lira. Kapaklı künefe tavası, 22 santim boyutunda, 85 lira. Parçacıklı ortopedik yastık, 70 lira. Seyahat çantası, 60 lira. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam 30 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 240 lira.